Herkese selamlar. C eğitim setimizin 52. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte döngüleri daha iyi anlamak için bir örnek daha yapacağız. Perfect number dediğimiz bir olay var matematikte. Mükemmel sayılar diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Nedir mükemmel sayılar? İlk önce bunu bir anlayalım. Şimdi 6 sayısını örnek verelim. 6 sayısı bir mükemmel sayıdır. Niçin? 1, 2, 3 kendisi hariç pozitif bölen sayısının toplamına eşittir. Bakın 6 1 artı 2 artı 3'e eşit. Ya da 28 bir mükemmel sayıdır. 1 dahil, bakın pozitif bölenleri, kendisi hariç pozitif bölenleri. 28 neye bölünür? 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 7'ye bölünür, 14'e bölünür. Bakın 28'i yazmıyorum. Şuradaki sayıların toplamı yine kendisine eşitse bu bir mükemmel sayı. Yani kısaca özetlersek herhangi bir sayının kendisi hariç pozitif bölen sayılarını topluyoruz ve kendisine eşitse onun bir mükemmel sayı olduğunu söylüyoruz. Peki kodlama yapalım. Upper limit i, j ve sum adında variable'lar oluşturdum ve geldim dedim ki kişiye hangi sayıya kadar olan mükemmel sayılar listelensin? 1000'e kadar olan mı? 10.000'e kadar olan mı? 100.000'e kadar olan mı? Bunu kişinin seçmesini istiyorum ve burada upper limit dediğim bir variable'ın içerisine atıyorum. Şimdi for döngüsüne ihtiyacım var. Niçin? Kişi diyelim ki 10.000 girdi. 10.000'e kadar sürekli döngüm dönecek ve mükemmel sayıları arayacak. Doğru mu? Birden başlatıyorum. Diyorum ki i küçük eşittir upper limit. Upper limit'in 10.000 girildiğini düşünün. Sonra i'yi sürekli artır. I plus plus dedim. Bizim burada olayımız neydi? Bakın herhangi bir sayının mükemmel sayı olduğunu bulmak için onu bölen pozitif tam sayıların kendisi hariç pozitif tam sayılarını toplayacaktık. Bu yüzden sum adında bir variable oluşturduk ve bu for döngüsü her yenilendiğinde toplamı sıfıra eşleyeceğim değil mi? Diyelim 6'yı buldu. Ondan sonra tekrar sıfıra eşleyeceğim ki 28'deki 1, 2, 4, 7, 14'ü toplasın. Sonraki sayıda artık her ne varsa 1, 2 bilmem ne ne ondan sonra sıfırlasın. Yani her seferinde toplamı sıfırlamam gerekiyor döngünün başında. Bu yüzden sum'ı sıfıra eşledim toplamı. Ve geleceğim diyeceğim ki işte şu mükemmel sayıdır. Mükemmel sayıyı nasıl bulacağım? Yine bir döngüye daha ihtiyacım var. Niçin? Şimdi bakın 6, 28 vesaire şuradan birden örneğin 10.000'e kadar gittik diyelim. Bakın bu ilk döngümüzdü. 10.000 tane sayıyı tarayacağız. Ancak bir de neye ihtiyacımız var? Bu sayıları bölen pozitif tam sayıları bakın şurada bir döngü olmalı değil mi? 1, 2, 3'ü nereden bulacağız? 1, 2, 4, 7, 14'ü nasıl bulacağız? Yani bir döngüde içeride olmalı. İlk önce 10.000'e kadar olan sayıları tarayacağız ilk for'la. İç for'da da gelip bu sayıları bulup tespit edip örneğin 6 için 1, 2, 3'ü tespit edip toplayacağız. Bunun için de bir for'a daha ihtiyacımız var.
Şimdi bu algoritmayı açıklamamız lazım. Ne yaptık? Bu for döngüsü nedir ve nasıl çalışıyor? Şimdi geldim, dedim ki örnek vereceğim. Diyeceğim ki ilk mükemmel sayım 6 ya. 6'dan başlayalım. Bakın i'ye 6 dedim. Şimdi geldi. Şurada j 1'den başladı. Bakın 1'den başladı. Dedim ki 1 küçüktür, yani j küçüktür i bölü 2. Küçük eşittir 3. I 6 için düşünün. Neden yarısına böldüm? Şimdi bir sayı, mesela 4'ü düşünün. Bir sayı en fazla kendisinin yarısı olan sayıya kadar bölünebilir. Yani gelip 4 en fazla 2'ye kadar bölünebilir. Yani 3'e bölünmez. Veya şöyle düşünün. 8 sayısını düşünün. En fazla neye bölünebilir? 4'e bölünebilir. Doğru mu? Yani ben sadece 1, 2, 3 ve 4'ü tarasam yeterlidir. Çünkü 8 5'e bölünmez. 8 6'ya bölünmez. 8 7'ye bölünmez gibi düşüneceksiniz. Matematik, yani bildiğimiz matematik aslında. Bir sayı mesela 14 için düşünün. Bir sayı en fazla 7'ye bölünebilir. Kendisinin yarısına olan kadar sayılara bölünebilir. Yani burada ben sadece 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ve 7'yi tarasam yeterli benim için. Bu yüzden bu for döngüsüyle sadece i bölü 2'yi tarıyorum. Diyorum ki eğer i 6 ise buradan 1'den 3'e kadar git. Niçin? Çünkü 6'dan sonra olan 4'e zaten bölünmez, 5'e zaten bölünmez ki 6'nın kendisini de aramıyoruz değil mi? Ne demiştik? Bir sayının kendisi hariç birden başlayarak pozitif bölenlerini arıyorduk. Doğru mu bu for'un içerisinde? Bu yüzden bakın 14 mesela en fazla 7'ye bölünebilir. Yani 8'e, 9'a, 10'a, 11'e, 12'ye ve 13'e bölünmez 14. Yani bir sayı en fazla kendisinin yarısına kadar olan sayılara bölünebilir. Bu yüzden i bölü 2 dedik. Yani bildiğimiz matematik kuralı, bu yüzden bunu yazdım. Evet, diyorum ki sen sadece şuradaki i'nin yarısına kadar olan sayıları tara. Tamam. Bakın 1 küçük eşittir 3 dedik. Sonra 1'i arttıracağız. Bakın j++ diyeceğiz. Geliyorum, bir koşul yazıyorum. Diyorum ki öyle her gördüğün sayıyı, örneğin 6 için ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayısı için düşünün. Bakın ne dedik? Yarısına kadar. Yani şunları eledik ilk önce şuradaki i bölü 2 ile. Sonra geldik 1, 2, 3'e. Şimdi öyle her istediğini gelip alma diyorum. Bir koşul belirliyorum. Diyorum ki i değerim j'ye bölümünden kalan 0 ise sum'ın içerisine at. Şimdi gelecek 6 için düşünün. İ'nin 6 olduğunu düşünün. 6 bölü 1'e bölümünden kalan j şu an 1, doğru mu? Eşit midir 0'a? 6'nın 1'e bölümünden kalan 0 mıdır? Evet. Doğru mu? 6'nın 1'e bölümünden kalan 0'dır gerçekten. Bu yüzden sum'ın içerisine j'yi attık. J değerim ne? 1. Bakın sum'ın içerisine 1'i attık. Şöyle kırmızıyı seçeyim. Bakın sum'ın içerisine 1'i attık. Artı. Geldik. For devam ediyor. J'min yeni değeri ne? 2. Şöyle yapalım. J'min yeni değeri ne? 2. 2 küçük eşit midir 3'ten? Evet. Bakın şurası için düşünün. 2, şurada 2 küçük eşit midir 3'ten? Evet. 2 küçük eşittir 3'ten. Yine for'un içerisine girdi. İç for'un diyorum.
Yine if ile kontrol edecek. 6'yı 2 ile bölümünden kalan 0 mıdır? Evet. O halde sum'ın içerisine j'yi at diyorum. J'nin değeri ne? 2. Bakın 2'yi attık. Artı. Geliyorum. J'min yeni değeri ne artık? 3. For bitmeden önce. Sonra geldi. J'min değeri 3. 3 küçük eşit midir 3'ten? Evet. Doğru. O halde gelecek 6'yı şurada tekrardan 3'e bölümünden kalanı bulacak. 6'nın 3'e bölümünden kalan kaçtır? 0'dır. Doğru mu? Bakın şöyle göstereyim. 6'nın 3'e bölümünden de kalan gerçekten 0'dır. Bu yüzden gelip 3'ü de sum'ın içerisine atacak. Bakın. 3'ünü de sum'ın içerisinde topladım. Peki topladım toplanmasına ancak bir de ne yapmam gerekiyor? Dedim ki J'min yeni değeri ne oldu? 4. 4 küçük eşit midir 3'ten? Hayır. Şu for'u kırıp çıktı. İç for'u. Tamam. Bu for'u kırıp çıktı. Ve benim elimde ne var? Sum değeri var. Ve sum değeri de 1 artı 2 artı 3 yani nedir? 6 değerine eşit. Doğru mu? Ben ne demiştim? Kuralımız neydi mükemmel sayı olması için? Bu sayılarının toplamının yine 6'ya eşit olması gerekir demiştik. O halde gelip bir if koşulu yazacağım. Diyeceğim ki eğer benim sum değerim i'ye eşitse, yani diyelim sum'ın içerisi 6 oldu ya. İ değerim neydi? 6. Sum i'ye eşitse bu bir mükemmel sayıdır. Bakın şurada altında sadece tek bir adet kod olduğu için şu küme parantezlerini yazmadım ama siz yazabilirsiniz. Neyse ben de yazayım, kafanız karışmasın. Diyorum ki eğer sum değerim i değerime eşitse bu bir mükemmel sayıdır ve bunu yazdır. Anladınız mı? Yani bunu toplayacak. Sum değeri artık ne? 6. İ değerim kaçtı? Şuradan dikkat edin, 6 idi. 6 eşit eşit midir 6'ya? Evet. O halde bu bir mükemmel sayıdır. Güzel. Şimdi burayı temizleyelim. Mükemmel olmayan bir sayı seçelim. Mesela 8 sayısını seçelim. 8 1'e bölünür, 2'ye bölünür, doğru mu? 4'e bölünür. En fazla şunlara bölünür. Kendisini istemiyoruz. 8'i istemiyoruz. Doğru mu? Kendisi hariç hangilerine bölünür diyoruz. Şimdi 4, 2 daha 6, 1 daha 7. 7 eşit midir 8'e? Hayır. O halde 7 8'e eşit olmadığından 8 bir mükemmel sayı değildir. Doğru mu? Güzel. Şimdi i'min değerinin 8 olduğunu düşünün. Geliyorum bakın. İ'min değeri 8. Şuradan başlıyorum. Diyelim ki 10.000'e kadar olan sayılara gidiyoruz. 8 küçük eşit midir 10.000'den? Evet. O halde bu for'un içerisine girecek. Gelecek. Toplamı 0 yaptım. Sum değerini ilk önce 0 yaptım. Çünkü niye? Bir önceki toplamdan kalan bir sum değeri vardı. Onu sıfırlasın. Sonra geldik bu döngünün içerisine. J1 diyor. Geliyorum. J1'den başlıyor. 1 küçük eşit midir i bölü 2'den, yani 4'ten? Çünkü ne demiştik? Bir sayının ancak yarısına kadar olan sayılara bölünebilir bir sayı demiştik. Bu yüzden I bölü 2 kullanmıştık. 1 küçük eşit midir 4'ten? Evet. Geldi. Şimdi i'min değeri ne? İ'min değeri 8. If'in içerisine girdi. 8'in 1'e bölümünden kalan 0 mıdır? Evet. O halde sum değerini şöyle maviyi seçelim. Sum değerine hangi değeri atadı? 1 değerini atadı. Güzel. Geldi. J'min yeni değeri ne? 2. 2 küçük eşit midir 4'ten? Evet. Geldi. Şurada 8'i 2'ye böldü. 8'in 2'ye bölümünden kalan 0 mı? Evet. O halde geldi. Şurada sum değerine 2'yi de atadı. Tabi bunlar artı eşittir. Yani toplata toplata gidiyoruz. Güzel. Geldi. J'min yeni değerine 3. 3 küçük eşit midir 4'ten? Evet. 8'in 3'e bölümünden kalan kaç? 0 değil. Doğru mu? O halde J'yi sum'ın içerisine atmadı. Geldi. For devam ediyor. Benim J'min yeni değerine 4. 4 küçük eşit midir 4'ten? Evet. Yine for'un içerisine girdi. Ve if'in içerisinde 8'in 4'e böldü. 4'e bölümünden kalan kaçtır? 0, 0'dır, doğru mu? O halde burada sum değerine bir de neyi ekliyor? 4'ü ekliyor. Güzel. 4'ü de ekledi. Toplam kaç oldu? 7. Sum'ın içerisinde şu an 7 değeri var. Geldi. J'min yeni değeri ne oldu? 5. 5 küçük eşit midir 4'ten? Hayır. Bu for'u kırıp çıktı. Geldi şuradaki if'e. Sum değerimin içerisinde ne var? Sum değerimin içerisinde 7 var. 7 eşit eşit midir i'ye? İ'min değeri ne? 8. Hayır. O halde bu bir mükemmel sayı olmadığı için ekrana mükemmel sayı yazmayacak. Umarım mantığını anlayabilmişsinizdir. Algoritmamız bu şekilde. Şimdi nereye kadar olsun? 1000'e kadar olanları listelesin. Bakın 6 mükemmel sayıdır, 28 mükemmel sayıdır, 496 mükemmel sayıdır. Hatta 10.000'e kadar istiyorsanız yapalım. 10.000'e kadar hangi sayılar var onu bir görelim. Bakın 6, 28, 496 ve 8128 mükemmel sayılarmış 10.000'e kadar olan sayılardan. 28 gerçekten mükemmel sayı mı? Kontrol edelim istiyorsanız. Yani içinizde kalmasın. Bakın 28 için düşünün. 1'e bölünür değil mi? 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 7'ye bölünür, 14'e bölünür. Şimdi bunları topladığımızda 28 sayısını elde ediyor muyuz? 1 artı 2 3, 3 artı 4 7, 7 artı 7 14, 14 artı 14 28. Gerçekten de şu taraf 28'e eşit oldu. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.